Arkadaşlar merhabalar. Birleşik sözcüklerin yazımı ile alakalı bilgiler vereceğim sizlere. Arkadaşlar ikinci kelimesinde sıfat fiil eki bulunan bir sözcük var ise biz bu sözcüğü kendisinden önceki kelime ile birleşik olarak yazarız arkadaşlar. Örnekler üzerinden birlikte inceleyelim. Can kurtaran derken arkadaşlar buradaki an sıfat fiil ekidir ve dolayısıyla ikinci kelimede olduğu için kendisinden önceki sözcükle can sözcüğüyle birleşik yazılır. Gün görmüş derken arkadaşlar müş bizim sıfat fiil ekimizdir. Dolayısıyla görmüş kelimesi kendisinden önceki sözcükle birleşik yazılır. Hacı yatmaz derken arkadaşlar maz sıfat fiil ekidir. Dolayısıyla yatmaz sözcüğü hacı kelimesiyle birleşik yazılır arkadaşlar. İkinci özelliğimiz sözcüklerin ikisi ya da ikincisi arkadaşlar birleşme sırasında anlam değişimine uğrarsa birleşik olarak yazarız. Beş taş derken arkadaşlar buradaki beş taş gerçek anlamda kullanılmamıştır. Ne bir oyun adı olarak kullanılmıştır. Birleşik yazarız. Kuşburnu bir bitki adı olduğu için arkadaşlar burun anlamının dışında kullanıldığı için birleşik yazarız. Fil dişi diş gerçek anlam dışında renk olarak kullanıldığı